Şimdi öncelikle evde kompost yapımı için şu şekilde bir kutuya ihtiyacımız var. Bunun için özel kutuları var. Böyle önü çeşmeli, içinde, şöyle içini de göstereyim ben size. Şu şekilde bir ızgarası var. Buraya koyduğumuz atıklar suyu alta süzülecek ve oradan çeşme yardımıyla suyunu alabileceğiz. Biliyorsunuz bu suyu her yerde kullanabiliyoruz, özellikle gübre olarak. Ve bunun içine koyacağımız atıklarımıza geçelim. Mutfakta şöyle kapaklı bir kutunuz olsun. Mutfakta yaptığınız yemekler, yemeklerin işte kabukları, e, soğan kabukları, yumurta kabukları, çay çöpleri, e, artı şöyle kahve filtresi e, çöpleri, e, çekirdek dışında yenebilecek her şeyin, yumurtanın kabuğu da dahil olmak üzere her şeyi şöyle önce bir kapta biriktiriyoruz. E, soğan kabuğu, aklınıza ne geliyorsa, yani şu an aklıma gelmiyor ama şu muz kabukları, çay çöpleri, çekirdek dışında her şey olur. Şimdi Kenan, ben bu kompost olayını e, anlatmaya çalıştım fakat senin kadar tecrübeli olmadığım için yalan yanlış bir şeyler söylemek istemiyorum. O yüzden bir de sen anlatır mısın?
Şimdi aslında kompost dediğimiz şey e, bitkisel atıkların gübreye dönüştürülmesi aşaması. Bu kompostu yapma aşamalarının birçok şeyi var. Bunlardan bir tanesi de bokashi dediğimiz aslında bizim kullandığımız yöntem. Bunun için gerekli malzemeler, bir tane kovamız var. Çok basit. Bir tane ilk kullananlar için bokashi brendinden bir talaş ve sıvıdan karışmış bir tane malzeme var. Bir de tabii ki olmazsa olmazı bu işin gübresi.
Atıklarımız var.
Yani birçok böyle organik atığın her şeyi kullanabilirsiniz. Şimdi isterseniz bir başlayalım yavaştan. Hani aşama aşama görmek daha iyi olacaktır.
Hı hı.
E, mutfaktaki her atığı sadece kolay çözülme, çözülmeyenler, yani zeytin çekirdeği gibi, işte avokado çekirdeği gibi kolay çözülmeyen çekirdekler haricinde her şeyi gübre haline getirecek şekilde e, kullanabilirsiniz. Şimdi bizim aslında neyimiz var diye bakalım içeride. Bir tane çay e, atağımız var. Yumurta kabuğumuz var. Salatalık var, kabak var. Tabii bunları e, ne kadar küçük parçaya ayırırsanız, ne kadar e, ufaltırsanız o kadar çözülmesi ve fermente olması daha kolay oluyor aslında. Bunu neden söylüyorum? Çünkü e, bunlar içeride fermente oldukça aslında çok nemli ve oksijenli bir ortamda çöp atık gibi kokmadan, hatta sirke gibi kokarak da herhangi bir sıkıntı olmadan yapılabiliyor. Şimdi evet evet.
Hatta turşu gibi kokuyor. Ben daha önce denedim. Turşu gibi kokuyor.
Şimdi ben kovayı açayım. Kovanın içinde göstereyim aslında. Bir kısmını biz yaptık. O yüzden de şey e, yararlı küfleri de görmüş olursunuz. Bu çok sıkı bir kova olduğu için böyle olması gerekiyor. Çünkü eğer sıkı olmazsa Hava alacağı için gerekli fermentasyon sağlanmayacaktır.
Çok zor açılıyor, evet.
Şimdi bunu açtık. Şöyle gösterelim. Burada gördüğünüz gibi birçok atık var eskiden yarısından fazlasını doldurduk. Şurada gördüğünüz beyaz küfler aslında bu fermentasyonun doğru çalıştığını gösteriyor. Eğer yeşil küf görürseniz aslında fermentasyon kötü çalışıyordur. İkincisi, şöyle kokladığımızda gerçekten böyle e, turşu kuranlar bilirler, turşu gibi kokuyor aslında.
Aynen turşu, evet.
E, turşu gibi kokması da aslında fermentasyon sürecinin doğru işlediğini gösteriyor. Şimdi biz burada kahverengi gördüğünüz aslında talaşlar, demin söylediğimiz. Şimdi biz yaptığımız atıkları şöyle önce bir döküyoruz. Şöyle, tabii bu yumurta kabuklarını böyle normalde ben koyarken böyle kırıyorum. Siz daha önce de kırabilirsiniz.
Hı hı.
Ne kadar dediğim gibi küçük parçası soğan kabukları, salatalık ve çay. Şimdi bunu kahve tabii.
Kahve.
Yani koyabileceğiniz her şeyi düşünebilirsiniz.
Hepsi vardı.
Dediğim gibi sadece kolay çözünmeyenler şey olacaktır. Sonra bunu böyle güzelce bir üzerinden bastırıp bir yayıyoruz. Bu bastırma işlemini niye yapıyoruz aslında? Daha çok sıkışsın ve daha çok e, atık koyabilelim diye. Çünkü sıkıştırmazsak atık çok çabuk olacaktır ve e, şey olmayacaktır. Zaman kaybı olacaktır. Bir de başta söylemeyi unuttuk ama bu kovadan iki tane geliyor aslında. Bu seti aldığınızda iki tane kova geliyor.
Hı.
İki tane kova gelmesinin sebebi ne? Bir tanesini tamamen bitirdikten sonra bir on beş gün bekleme süresi oluyor. Bu on beş gün bekleme süresinden sonra diğer kovayı kullanabilelim diye. Şimdi demin söylediğim talaş ve aslında bu sıvıdan oluşan, yapılan ve daha kolay aslında hazır geliyor bunlar. Üzerini kapatacak şekilde böyle serpiyoruz. Buradaki amaç ne? Daha çabuk fermente olsun. Çünkü bunu eğer yapmazsak daha yavaş bir fermentasyon süreci oluyor, çok uzuyor. Onun için hani bunu yapıyor olmak çok daha iyi. Yani çok fazla atmanıza gerek yok. Üzerinde böyle bir tabak oluşacak şekilde atıyor olmanız yeterli. Daha sonra bir sıkıştırma aparatı diyoruz buna. Sıkıştırma aparatını böyle komple kapatıyoruz ve bastırıyoruz hafiften. Ve ondan sonra da bunu kapatıyoruz. Bu e, işlem, bir ellerimi hızlıca bir yıkayayım.
Hı hı. Bahçemizde aynı zamanda kedimiz, köpeğimiz, kedimizin yavruları. Bakın şunları da göstermek istiyorum. Çok keyifli bir yer.
E, şimdi bir dahaki aşama ne? Bunu yaptıktan sonra bunu sürekli atıkları koyup koyup aslında bir dolana kadar bitiriyoruz. Şimdi buradaki aslında bir de sıvı. Şimdi burada aslında biz ilk yaşadığımızı söyleyeyim. Biz bunu ilk yaptığımızda hemen sıvı gelmedi. Aslında hani bir süreçte sıvı gelmesini bekliyoruz. O sıvı da aslında bu musluk yapısı. Şuradan şöyle gösterebiliriz.
Şuraya geçeyim ben, evet. Daha rahat göstereceğim.
Musluktan gelen su burası kapalı halde açıp böyle sıvı gelmesi gerekiyor ki bu sürecin de bir şeyi aslında doğal bir sonucu.
Hı.
Biz ilk yaptığımızda bundan su gel, sıvı gelmemişti. Biz hatta acaba yanlış mı yapıyoruz dediğimizde bunu sorduğumuzda hayır aslında. Bunun içine attığınız atıklarla alakalı. Her şeyi kuru atarsanız sıvı gelmesi daha geç oluyor. Ama mesela atıyorum çay attınız, çayın içinde su var.
Hı.
İşte bir bazı şeyler sulu şeyler attınız. Yemek atıkları attınız.
Domates kabuğu falan.
Yemek atıkları attınız. Bunlar daha sıvı olduğu için sıvı gelişini hızlandırıyor. Onun için sıvı gelmiyorsa sakın acaba ben bir şey yanlış mı yapıyorum gibi bizim gibi yanılgıya düşmeyin. Şimdi bizim tabii daha önce yaptığımız için bunun içinde beklettiğimiz bir sıvı var. Şimdi sıvıyı açıyoruz. Şöyle açtığımızda görüyorsunuz.
Ciddi bir sıvı var. Biz bunu biraz biriktirdik anlatırken hani daha net olsun diye.
Evet.
Her zaman bu kadar çok çıkmıyor. Yanınızı yere düşmeyin.
Bu on beş yirmi gün beklettikten sonraki aşama mı?
Yok, yok. Aslında on beş yirmi gün bekledikten sonraki aşama değil. Bu yaparken her gün aşırı bu sıvıyı almak gerekiyor.
Ha.
Her gün aşırı sıvıyı almazsak ne oluyor? Sıvı birikiyor ve altta fermentasyon sürecinde olan asitlere gittiği için bunları çürütüyor ve çürüttüğü için de ne olmuş oluyor? Fermentasyon, fermentasyon süreci e, sekteye uğramış oluyor. Onun için her gün aşırı bu sıvıyı almak gerekiyor. Sıvıyı almazsak da şey olur, sıkıntı olur. E, on beş gün kovada olduktan sonra da kovanın kapağını kapattıktan sonra on beş gün boyunca minimum bu kapağı açmadan bu süreci bitirmeyi bekliyoruz. on beş gün sonunda bitiyor bu süreç. Sonraki süreci anlatacağım. Bu sıvıyı anlatayım öncelikle. Bu sıvıdan da aslında çok yararlı bir sıvı. Yani bitki bahçede veya saksı bitkileriniz varsa bunları kullanabilirsiniz. bire yüz olacak şekilde. Yani biz elli milimi beş litre suya koyuyoruz bahçede kullandığımız ama hani siz daha az suyla e, bire yüz evde ölçek şekilde, yapacak şekilde bunu kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Gerçekten bahçede kullandığımızda çok çok faydasını görüyoruz. Tabii evinde bahçesi olmayanlar çok fazla saksısı olmayabilir. On, onunla ne yapacaklar? Bu su çok böyle e, konsantre bir su olduğu için mesela lavabo açmak için kullanılabilir. Ben bazen hani bazı yerlerde kullandığımda gidiyorum lavaboyu açmak için kullanıyorum bunu.
Süper.
O yüzden de hani lavabo açmak için de kullanabilirsiniz. Veya hani tıkanıklık bir yer varsa onu da çok ciddi açıyor. Çünkü çok kuvvetli bir sıvı bu. Gerçekten bire yüz yani beş litreye elli milim koyuyoruz ve bahçeyi ondan suluyoruz. E, faydasını da gördük. Şimdi tekrar bunu dönecek olursak on beş gün bekledik. on beş gün bekledikten sonra ne yapıyoruz? Bakıyoruz hak-, hakikaten yararlı küf var. Beyaz renkli olması gerekiyor. Sirke gibi kokuyor. Yani turşu gibi kokuyor.
Evet.
Sirke gibi kokusu var. Mesela suyun kokusu da sirke gibi kokuyor. Yani hiç rahatsız edici bir yani atık kokusu yok.
Değil değil.
Çöp gibi kokmuyor aslında.
Çöp gibi değil, asla değil, evet.
Sonra buradaki e, atığı alıyoruz. Herhangi bir yere bahçeniz olur veya başka birisine bir hediye de götürebilirsiniz. Bir tane yeri açıp mesela bizim burada var. Yine buraya gömdük. Bir tane burayı açıp onu kuyu gibi açıyoruz.
Kuyu gibi açıyoruz. Hı hı.
Sonra içine dolduruyoruz ve kapatıyoruz aslında. Bunu kapattıktan sonra bu bahçenin aslında doğal pH'lerini düzenleyen, zararlı mikroorganizmaları öldüren, daha çok yararlı mikroorganizma olmasını sağlayan bir yapı haline dönüştürüyor. Ve çok işin enteresanı mesela ben bunu bir üç iki ay sonra, bir ay sonra buradaki atığı gidip alt bahçede başka bir yere koyabilirim. Bunun etkisi devam ediyor. Tabii ki azalıyor ama hani tamamen bitmiyor. Başka bir yere taşınabilir. Oraya faydalı olsun diye. Çünkü daha az atığı çıkanlar için söylüyorum. O yüzden bunu da yaptıktan sonra bu süreç tamamlanmış oluyor. Ee, bizim böyle mesela bu bahçede şu anda e, üç yerde var. Şu an bu kovada olması dördüncü yere de bir tane koyacağız. Her yere koyabilirsiniz. Yani saksıların içine de ufak ufak koyabilirsiniz.
Hı hı.
Büyük saksıların içine de koyabilirsiniz. Her yere koymakta fayda var.
Yani bu çiçekleri falan zaten eriktir, duttur hepsini bu suyla suladınız değil mi?
Evet evet bu suyla suladık. En son eriye yaptık. İncirin altına şey yaptık. Ee, işte limon var. Limonu onunla suluyoruz.
Gerçekten hepsi çok canlı.
Bunu biz yani böyle bir üç üç beş ay oldu geçeli süreci ama biz çok mutluyuz çünkü mutfakta hiçbir atık çıkmıyor. Ve aynen.
Yani önemli olan da o değil mi zaten? Çöpe gitme, gitmiyor ve hepsi bir şekilde değerlendiriliyor.
O bir sürdürülebilirlik aslında.
Doğaya dönüyor.
Aynen. Yani bu aslında doğadan aldığımız şey, biz doğaya geri göndermiş oluyoruz.
Evet.
Bu da aslında sürdürülebilirlik, yani bu dönemin çok önemli bir kavramı. Yani ileride çocuklarımız için de çok önemli.
Kesinlikle.
Sürdürülebilirlik kavramında bu e, süreçleri yapıyor olmak lazım. Yani bence bizim artık hani yaşımız geçiyor ama çocuklara özellikle öğretmek lazım ki, bilinçlendirmek lazım ki yapabilsinler.
Şey yapalım.
Biz süreci biraz karışık anlattık mı bilmiyorum.
Hayır, bugünkü konumuz kompost yapımıydı ee, ve bunu uzmanından dinlemek.
Evet.
Uzman derken tabii ki kendi tecrübelerini.
Biz de kendi evet, tecrübe ediyoruz.
Evet, e, sonuçta ben anlatmaya çalıştım ama baktım olmuyor. Çünkü hiç yapmadım. Ben sadece Kenan'dan dinlediğim kadarıyla size aktarmaya çalışırken baktım olmuyor. Sağ olsun Kenan da bize zamanını ayırdı ve e, size de faydalı olacağını düşünerek bu videoyu yayınlayacağız.
Estağfurullah. Ne demek. Her zaman.
Başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.